Arkadaşlar, mezarlığa geldik tekrardan. Bugün Berat Kandili. Bugün kader, hepimizin kaderi belli olacak. Kurban oldum Allah'ım. İnşallah Berat'ı alanlardan, Berat'ı alanlardan eylesin Rabbil Alemin. Hepimiz inşallah, bizleri de. Buradaki insanlar bizim gibi, onlar da bir zamanlar böyle geliyordu, gidiyordu, konuşuyordu, yiyordu, içiyordu. Allah hepsine rahmet eylesin. Allah mekanları cennet olsun inşallah. Rabbil Alemin inşallah. Yani ben bugün böyle niyet ettim. Biz geldik buraya. İnşallah Rabbim dualarımızı kabul eylesin inşallah. Hepinizin Berat Kandilini tekrardan mübarek olsun diyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Şimdi ben dua edeceğim inşallah. Eminim ki hepiniz de amin diyeceksinizdir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ey kainatı, yeryüzünü, bizleri yaratan Rabbim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ya Rabbi şu ölmüş olan bütün mümin kardeşlerimizin günahlarını Ya Rabbi sen affet. Ya Rabbi tanıyor veya tanımıyoruz. Allah'ım onların da kardeşleri olarak geldik buralara, onlara duacıyız. Ya Rabbi kabirlerinde eziyetleri varsa sen kaldır ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım öncelikle senden din iman istiyorum. Ya Rabbi edeceğim dualarımı bütün mümin kardeşlerim için edeceğim inşallah. Sonra ailem, sevdiklerim, eşim ve kendim için edeceğim. Ya Rabbi, Ya Rabbi amin diyen, kalbi gönülden duama katılıp da amin diyen tüm kardeşlerimin kalbinden, yüreğinden, dilinden, beyninden geçen tüm güzellikleri sen nasip eyle inşallah. Ya Rabbi ondan sonra ailemin, anacığımın, sevdiklerimin, evlatlarımın benim dualarımı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım öncelikle senden din, iman, hidayet, sağlık, sıhhat, huzur, helal rızıklar istiyoruz ya Rabbi. Ondan sonra Allah'ım Yaşayacağımız gün, göreceğimiz günlerde de Ya Rabbi imanlı, edepli, hayalı, sana layık olan kullarından et bizleri Ya Rabbi. Ya Rabbi şu an hastanelerde, hasta yataklarında, Ya Rabbi yoğun bakımlarda, <coughs> Ya Rabbi şifa, şifa, şifa diye inleyen bütün mümin kardeşlerimize sen şifa ihsan eyle. Ondan sonra Ya Rabbi sevdiklerime, evlatlarıma, eşime, bana Ya Rabbi Ya Şafi ismin hürmetine şifa ver Ya Rabbi. Allah'ım Ya Rabbi bu berat kandilin hürmetine günahlarımızı affet. Ya Rabbi günahlarımızı affet. Ya Rabbi günahlarımızı affet. Ya Rabbi senden başka kimsemiz yok. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi sen koru kolla Ya Rabbi. Ya Rabbi kalbinde, gönlünde iyilik olan, güzellik olan bütün mümin kardeşlerimizin Ya Rabbi kalbinden, gönlünden geçenleri sen nasip eyle. İnşallah Ya Rabbi, Ya Rabbi sana sığındık, senden başka gidecek kapımız yok Ya Rabbi. Allah'ım burada ölmüş olan, Ya Rabbi kainatta, dünyada ölmüş olan bütün bütün mümin kardeşlerimiz için öncelikle peygamberler, alimler, evliyalar, Ya Rabbi onlara Ya Rabbi duacıyız. Ondan sonra bütün ölmüşlerimize, bütün yaşayanlara duacıyız. Ya Rabbi, Ya Rabbi affet günahlarımızı. Çok günahkarız Ya Rabbi. Sen affedicisin, sen bağışlayansın. Ya Rabbi nerede bir yetim, nerede bir öksüz, nerede bir dul. Ya Rabbi nerede bir darda kalmış, nerede bir evsiz yurtsuz varsa. Ya Rabbi nerede bir aş ekmek bulamayan kardeşim varsa. Sen hepsine yardım et inşallah Rabbil Alemin. Ondan sonra bizleri Ya Rabbi kendi himayene al inşallah. Ya Rabbi hainlere, kötülere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi bizler için insanoğlu Ya Rabbi iyilik istiyorsa iyilikleri gelsin bize. Kötülük istiyorlarsa kendilerine Ya Rabbi. Amin. Allah'ım Ya Rabbi, Ya Rabbi sana sığındım. Ya Rabbi şu günün hürmetine, şu kardeşlerimize Ya Rabbi şu an, şu an kardeşlerimize Ya Rabbi yok mu bir Fatiha bize yollayacak diyen kardeşlerimize, izleyen kardeşlerimden, beni takip eden kardeşlerimden de ricam, lütfen Allah rızası için Fatiha yollayın inşallah. Ondan sonra dualarıma amin dediğiniz için Allah sizden de razı olsun inşallah. Tüm ettiğim duaların inşallah Rabbimin katında sevabı, e, dua e, kabulü için inşallah, İnşallah bütün e, mümin kardeşlerimizin, ölmüşlerin de ruhuna dualarımın da kabulü, kabulü için inşallah Ya Rabbi inşallah.
Dua etmeye geldik. Yok.
El Fatiha.
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkılmışım ben çünkü şeylerden.
Elhamdülillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Vasıta tarzı şeylerden sıkılmışım.
Sırat-ı müstakim sırat-ı lezîne en'amte aleyhim.
Tamam. Yürüyerek olabilir. Siz kiraladınız mı scooter?
Arkadaşlar Allah rızası için Ya Rabbi mezarlık ziyaretleri yapalım.
Allah. Kaça kira?
Cami ziyaretleri yapalım. Allah diyelim inşallah.
Allah Allah.
Allah diyen yolda kalmaz.
Nasıl hız şeyi nasıl? Araba gibi.
Allah diyen yolda kalmaz. Biz Allah'a sığındık.
İyi idare eder. Scooter'a göre normal.
Allah'tan başka kimsemiz yok. Rabbim inşallah şu günün hürmetine Ya Rabbi günahlarımızı affetsin.
Şarjlı değil mi? Sen kullanırken beni aramadın değil mi?
Ya Rabbi affet günahlarımızı. Ya Rabbi şu kardeşlerimizi ben tanımıyorum. Ya Rabbi, Ya Rabbi geldim. Ya Rabbi onlara dua etmek için tüm ölmüş kardeşlerimize duacıyım.
Yok da risk etmenin mantığı yok.
Ya Rabbi, Ya Rabbi beni takip eden şu an izleyen varsa da kardeşlerimden ricam. Babam Salih Arslan, abim İbrahim Halil Arslan, kayınbabam,
Neyse ben şimdi müsait değilim. Sana bir şey yaparız.
kayınbabam Kamber Özçevik.
Daha sonra.
Kamber Özçevik ruhuna sizlerden ricam bütün bütün ölmüşlerin <clears throat> bütün ölmüşlerin ruhlarına El Fatiha.
Daha sonra. Zeytinburnu'nda hani bizi köpek kovalamıştı ya. Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Daha sonra haberleşiriz şimdi tamam.
İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Allah'ım, Allah'ım hayır işleyen kardeşlerimizden eyle bizi. Ya Rabbi boş yaşayan kardeşlerimize de Ya Rabbi onlara da nasip et İmanlı yaşamayı inşallah. Yavaş yavaş gidelim Kamber. Çıkalım. Allah'ım duamızı ettik Ya Rabbi. Ya Rabbi sana bıraktık, İnşallah kabul edersin. Ya Rabbi inşallah kabul edersin. Rabbi şu an çıkıyoruz mezarlıktan. Bu ikinci gelişimiz inşallah Rabbil Alemin niyetimizi görüyor, niyetimizi biliyor. İnşallah buradaki kardeşlerimizi, tüm ölmüş kardeşlerimizi unutmayalım. Allah rızası için onlara bol bol Yasin-i Şerif, Kur'an-ı Kerim, Fatihalar yollayalım. İnşallah Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Neyse ben şimdi trafiğe çıktım da sonra konuşuruz tamam.
Rabbim, Rabbim kalbimizdeki tüm güzellikleri nasip eylesin inşallah diyorum.
Valla iki üç saat sonra gelirim.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrardan hayırlı kandiller.
Ya arabası zaten yürüyerek geleceğim ya.
Kandilimiz mübarek olsun. İnşallah hepimiz Allah'a emanet olalım.
Lan skuterla geziyorsun, benim ne işim var oğlum?
Hepimiz Allah'a emanet tekrardan.